Onlar çok iyi bildiği bir şey dahi sorulsa kendilerine cevap olarak Allah ve Resulü daha iyi bilir derlerdi. Bu soruya da aynı cevabı verdiler. Allah ve Resulü daha iyi bilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselamsa cevap olarak onlara dedi ki, asıl müflis, asıl iflas eden, ticaretinde malını kaybeden değildir. Mahşer günü dağlar dolusu amellerle gelip elinde geriye hiçbir şey kalmayan adamdır. Allah muhafaza etsin. Yapmışsın. Namaz, oruç, zekat, infak, sadaka, teheccüd namazı, pazartesi, perşembe orucu, hayırlar, hizmetler doldurmuşsun bu kefeyi. Ama bu sol taraf öyle ağır ki aklına ne geliyorsa var bu sol tarafta. Haramlar var, kul hakkı var, şu var, bu var. Sağ taraftan daha ağır basıyor. Bunu bunu karşılamıyor. Dağlar dolusu ameller yapmışsın ama geriye eline hiçbir şey kalmıyor. İşte gerçekten iflas eden adam budur abiler. Vücudu mikroplardan korumak istiyorsan eğer vücudun direncini arttırman gerekir. Aynı şekilde hani cenneti istiyorsan da bu sol taraftaki şerleri azaltman gerekir. Yani bir adam haramların tamamını temizlerse çok az bir sevapla, çok az hayırlı bir işle dahi cennete girebilir. Hatırlayın doksan dokuz kişi öldüren adamı. Hiçbir şey yapmadı. Bir vakit namaz bile kılmadı. Tövbe etti. Sol tarafı temizledi ve cennete gitti. Şimdi bugün bu sol taraftaki haramlardan, yani sol tarafımızı ağır bastıran ve bugünün gerçekten çok büyük problemi olan bir konuya değinmek istiyorum. Değineceğim. Nedir o? Şans oyunları. Piyango, sayısal loto, iddia. Onunla ilgili üç beş dakika bir şey söyleyeceğim abi. Bir şeyler söyleyeceğim size. Kumar dipsiz bir kuyu gibidir. Önceleri tatlı tatlı düşersin ve düştüğünden hiçbir şey anlamazsın. Önceleri ufak ufak kazanırsın. Sonra ben kazanıyorum zannedersin. Sonra başlarsın yine ufak ufak kaybetmeye başlarsın. Kaybedersin, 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 kaybedersin. Sonra geriye bir bakarsın. on bin lira kazanmıştın, elli bin lira kaybetmişsin. Ulan dersin bari şu elli bin lirayı kurtarayım. Ondan sonra bir daha oynamam. O elli olur yüz. Şu yüzü kurtarayım, bir daha oynamam. O yüz olur iki yüz. iki yüzü kurtarayım, o iki yüz olur dört yüz. Kredi çekersin, evini satarsın, şunu yaparsın, bunu yaparsın. Ve enteresan, ilginç sonuçlarla karşılaşırsın abiler. Ve işin içinden çıkamazsın. Dipsiz bir kuyu gibidir. Kurtaracağım, yapacağım dedikçe işin içine daha çok batarsın. Mesela bu tarz kardeşlerle, bu tarz sıkıntısı olan kardeşlerle konuştuğumuzda, kardeş yapma etme bak olmaz yanlış yapıyorsun dediğinde gerekçeleri ne oluyor biliyor musunuz abi? İlk bahanesi, ya abi çıkarsa medrese yapacağım, Kur'an kursu yapacağım, Nenemi hacca göndereceğim. Ya Visal'e yardım yapacağım. Güzel kardeşim. Birincisi, affedersiniz, necasetle alınan abdest kabul edilir mi? Edilmez. İkincisi, sen bununla istediğin kadar hayır yap. Bu kabul edilen bir hayır değil. Abiler, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam bizzat bir camiyi, bir mescidi yaktırdı. Mescid-i Dırar. Resulullah o mescidi yaktırdı. Münafıkların inşa ettiği bir camiydi mescitte o. Ve Cebrail Aleyhisselam bunu haber verdi. Peki şunu yapamaz mıydı Efendimiz? Giderdi orduyla, içeridekileri öldürürdü. Temizlerdi içeriği. Hadi artık burası bizim derdi. Diyemez miydi? Ama demedi. Çünkü müminlerin mescitlerini yalnız Allah'a iman edenler inşa edebilir. Ayet zaten bu, biliyorsunuz. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu yıktığı için buradan bize mesaj yok mu? Senin bu parayla yapacağın hayır, hayır değil güzel kardeşim. Ve ikinci bir mesele daha, parantez içi. Çok duymuşsunuzdur. Yani çıksın medrese yapacağım, Kur'an kursu açacağım, nenemi hacca göndereceğim, işte Sezer'i Kudüs'e göndereceğim, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Çok duymuşsunuzdur ama bir tane ya var mı bir tane milli, ya adama milli piyango çıktı da falanca yere cami yaptırdı. Böyle bir haber duydunuz mu? Vallahi babasını unutuyor. İlk yaptığı işi ben sana söyleyeyim. Karısını boşamak. İlk iş bu. Yok abiler. Şeytan kandıracak ya bir şeyle. E nasıl kandıracak? Sağdan gelecek, kandıracak seni. Ve gerçekten bununla ilgili onlarca yüzlerce belgesel var. İnternette makaleler var. Ya bir tane adam için çekmişler. Kaybedenler Kulübü diye. Kaybedenler Kulübü değil de neydi ya? Kaybedenler bir şeyi. Yok mu izleyen içinizde? Artık temiz misiniz? <laughs> Yoksa bilmiyorum. <laughs> Bir belgesel çekilmişti. Ya Denizli'de vatandaşın birine Milli Piyango'nun büyük ikramiyesi dört defa çıkıyor abiler. Dört defa. Adamın ölümü nasıl oluyor? He, temizler yavaş yavaş. Bak görüyorsunuz, Kabe açıkmış, Kabe T V. O adamın ölümü nasıl oluyor biliyor musunuz abiler? Komşularının yanına alıyor. Komşular bunu yanına alıyor dışarıda kaldığı için ve orada yalnız başına ölüyor. Mesela bir tanesi var eşini boşamış yine çıkar çıkmaz. Huzur evinde ölüyor. Bir tanesi var eşini boşamış. Tek baş. Bir tanesi var eşini boşamış. Genel itibariyle yani makalelerden ve belgesellerde izlediğim kadarıyla ilk yapılan iş eşini boşamak. Yani hanımlara bu işi yap, eşleri falan bu işi yapıyorsa hanımlar bir umut yap, bilet çıkacak, zengin olacağız falan. İlk iş senden senden ayrılacak bu adam. Senin bizzat engel olman lazım bu işe. Yani Vallahi bilmiyorum artık. İstersen de oynat. Evet abiler, yani kazandığını düşün ve o paranın gitmediğini düşün. Yani sürekli o paranın sende kaldığını düşün. Kumar kazananın huzur bulamadığı bir oyundur. Çünkü hayata karşı pencereden de bakacaksın. Sen gülerken kimler ağlıyor? Bunu düşünmek zorundasın. İstediğin kadar kazan. Birileri ağlamış, birileri ah etmiş. Hayır görür müsün o paradan? Göremezsin. Kimileri de diyor ki ya ne yapalım kardeşim, para lazım. Para lazım yani, para lazım. Benim işte şuyum yok, buyum yok, bana lazım, o yüzden oynuyorum. Hani onun gerekçesi yok işte, cami falan da yaptırmayacak, para lazım diyor bana. Bunu söyleyen adam bereketin ne olduğunu bilmiyordur. Eyüp hocam iyi bilirsin. Bereket matematiğin aciz kaldığı bir konudur. Çünkü helal iki lira, haram dört liradan her zaman daha fazla yapar. Abi adam bu düşüncelerle yani işte para lazım vesaire diyor. Ama çok ilginç bir şey var. Allah aza lezzet veriyor. Yeter ki helal olsun. Şimdi Adem abi mesela işte bizim çocukluğumuzdan örnek vereyim. Siz daha iyi anlayacaksınız bunu. Muz bizde çok lükstü. Yani senin çocukluğunda var mıydı? Benim çocukluğumda vardı. <laughs> Bizde çok lükstü abi muz. Yani şimdi de lüks diyorlar. Bayağı pahalanmış. O ayrı bir konu da. Ama yine de alabiliyorsun. Ama bizde biz haftada bir, ayda bir, bazen iki haftada bir falan görürdük muzu. Değil mi Sezer? Ve gerçekten muz eve geldiği zaman, yani dolapta muz var. Ben işte etrafta dolanıyorum kedi gibi. Yani dolanıyoruz etrafta. O gün annem bana işte sevmediğim yemekleri yediriyor. Ondan sonra ev, o yatağımı toplatıyor, oyuncaklarımı toplatıyor. Çünkü muz yiyeceğim. Sokakta oynuyorum, normalde seslenirler gitmem. Evde muz var. Fa- Fatih de dediği anda koşuyorum eve. Acaba diyorum muzu mu verecek? Yemeği ye, onu gemizle, elini yıka, dişini fırça, şöyle yap, böyle yap. En son muz geliyor, artık o törenle. Muzu yiyorsun. Ama abiler bir lezzet alırdık. Bir lezzet alırdık. Siz bilmezsiniz. Yaşınız küçük, ergenler. Bir lezzet alırdık. Yok, şimdi inanın dolaplarımızda çürüyor muz. Dolaplarımızda çürüyor. Ya istediğin kadar ya alamıyorsun abicim o tadı. Allah bir bereket, bir lezzet veriyor o aza. İstedi, yani çok olsa ne olacak? Onun lezzetini çektikten sonra senden hiçbir şey anlamıyorsun abiler. Ve gerçekten hayatın her alanında bu böyle. Neyse hedeflediğin, bak abi o biraz çoğaldı mı, biraz fazlalaştı mı lezzet çekiliyor. Aynen öyle. Bir de abiler yine konusu geldi. Yani bunu söylemeden geçersem sanki eksik bırakmış olacağım. Birçok kardeşin maalesef bu konuda bu konuya düşmüş olduğunu, bu konunun içinden çıkamadığını gördüğüm için üstünden geçeceğim. Mesele ne? Tavla. Tavla meselesi. Şimdi diğer e, tavla meselesini hani diğer şans oyunlarından, işte ne bileyim kahvelerde oynanan oyunlardan başka bir yere koymak gerekiyor. Tavla Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın hadisleriyle haramdır. Ne buyuruyordu? Kim tavla oynarsa, ne dedi?
Benim şehrimden çıksın.
Kim tavla oynarsa, kim tavla oynarsa Allah ve Resulüne isyan etmiştir. Kim tavla oynarsa Allah Resulüne isyan etmiştir. Sözün ağırlığına bakar mısınız abi? Zevkine oynuyoruz. Ne olacak ki? Bir gün duyuyor Efendimiz. Hazreti Ayşe rivayet ediyor. Birinin evinde tavla var. Haberi geliyor Efendimiz'e. Ne diyor abiler? Ya o evindeki tavlayı çıkarsınlar ya da benim şehrimden defolup gitsinler. Ben bazen çay ocaklarında gezerken söylüyorum. Ortaya bırakıyorum, kaçıyorum. Ya evindeki o tavlayı çıkarsınlar ya da benim şehrimden defolup gitsinler. Şimdi bazı kardeşler çıkacak. Şimdi hadisle oynamak, hadiste hata bulmak artık moda oldu ya. Haşa hata derken yani hata bulanındır yani. Hata yok hadislerde çok şükür. Diyecek ki ya tavla var mıydı o zaman? Efendimizin döneminde tavla var mıydı? Abiler tavlanın tarihi milattan önce üç bin senesine dayanır. Yani bu da ne demek oluyor? beş bin sene. Anlatabiliyor muyum? Efendimiz döneminde de vardır tavla. Zarla ilgili de hadisleri vardır. Tavla ile ilgili başka hadisleri de vardır. Ama dediğim gibi hani insanlar bu konuyu böyle normal bir konuymuş gibi gördükleri için şöyle çay ocaklarından geçerken sokaklarda, kaldırım köşelerinde dahi oynandığını gördüğüm için ekstra bunu söylemem gerektiğini düşündüm ve size ekledim. Abiler, kumar. En büyük kumar nedir Erhan abi?
Rus ruleti.
<laughs> O da küçük kumar. En büyük kumar cenneti isteyip cehennemi hak edecek ameller yapmaktır. Allah hepinizden razı olsun. Allah rızası için El Fatiha.